Bu hadiste uzun bir hadis. Ben son kısmını özellikle okumak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 tane fitne sayıyor. Ümmetin başına 3 fitne gelecek. Birisi ahlas adında bir fitne gelecek. Sonra serra fitnesi gelecek diyor. Sonra da diyor bak. Üçüncü olarak da diyor ki thümme fitnetu duheyma. Duheyma adında bir fitne gelecek ümmetin başına. Bu fitne öyle bir fitnedir ki la teda'u ahaden min hâzihil umme illa latamethu latmeten. O fitne ümmetten hiçbir kimseyi bırakmaz ki muhakkak ona bir tokat atar diyor. Yani zararı bir şekilde ve bir miktarda ümmetin her bir ferdine ulaşır. Ümmetin her bir ferdi o fitneden nasibini alır diyor. فَاِذَا قِيلَ اِنْقَضَتْ تَمَادَتْ. Her ne zaman o fitne çıkınca, her ne zaman bitti denilse, bu fitne bitti denilse daha da bu fitne büyüyecek. Son haddine ulaşacak. Öyle ki yusbihu raculu fiyâ mu'minen ve yumsi kâfira. O zaman da işte önceden okuduğumuz hadiste geçtiği üzere kişi mümin olarak sabah erecek, akşama kafir olacak. Ta ki diyor Efendimiz hatta yasiran nasu ila fustateyn, ta ki bu fitne neticesinde pis temizden ayrılarak insanlar iki gruba bölünecektir. Hadisin devamı var. Yani hem hadisin öncesi hem de sonrası gerçekten çok çarpıcı bir hadis. Yani merak edenler başka yerlerden bu hadisi bulabilirler. Bu hadis sahih hadistir kardeşlerim. Ebu Davud, İmam Ahmed rivayet ettikleri sahih bir hadistir. Yani sonunda da şunu söylüyor, onu söylemiş olayım yeri gelmişken. Yani bu ayrılma, insanlar bu iki gruba bölünecek diyor, onu anlatıyor. Bu ayrılma vuku bulunca ya o gün diyor ya da yarın Deccal'in çıkışını bekle diyor. Bakın Efendimiz bu ümmetin her bir ferdine bir şekilde zararın ulaşacağını söylediği bu fitneye duheyma fitnesi diyor değil mi? Ne demek duheyma? Duheyma kelimesi kardeşlerim dehma kelimesinin tasgiridir. Küçültülmüş halidir. Duheyma ismi tasgir vezindedir. Onun küçültülmüş hali. Dehma peki ne demek? Dehma siyah demek kardeşlerim. Karanlık anlamına geliyor. İşte siyah karanlık anlamına gelen dehmanın küçültülmüş halidir. Niye peki Efendimiz böyle duheyma diye bu siyah karanlık anlamına gelen kelimeyi küçülterek bu fitneyi isimlendirilmiş? Alimler diyorlar ki ya bu fitneyi yermek amacıyla, küçültmek, küçültüyor, yeriyor, tahkir etmek amacıyla böyle duheyma demiş, küçültülmüş vezinde getirmiş. Ya da bu fitneyi tazim etmek amacıyla, bu fitnenin çok şiddetli bir fitne olduğunu ifade etmek için. Çünkü bazen tasgir, yani bir kelimeyi küçültmek Araplar yanında tazim anlamına da gelebilir. Kişi bir şeyi tazim etmek, yüceltmek amacıyla da tasgir vezini kullanabilir demişler. Bir açıklamaya göre de kardeşlerim duheyma ile felaket anlamı kastedilmiş. Felaket, duheyma demek felaket demek anlamı da verilmiş. O zaman kardeşlerim bu söylediğim manalara göre Efendimizin bu söylediği fitne nasıl bir fitne o zaman? Kapkaranlık bir fitne. Çok kör, sağır bir fitne. Gitmeyen, çok böyle ümmete fena yapışmış bir fitne. Böyle şiddetli büyük bir felakettir. Bakın kardeşlerim Said Havva rahimahullah. Kendisi 1935 ve 1989 yılları arasında yaşamış birisi. 89 senesinde vefat etmiş. Bakın El Esas Fissüne diye meşhur bir eseri var. Bakın o eserinde bu hadisin şerhinde diyor ki görünen o ki diyor Dehma fitnesi, Dehma fitnesi olarak da isimler de okuduğum rivayette Duheyma olarak geçiyor. Dehma fitnesi diyor bizim içinde bulunduğumuz durumdur. Bak ta o zaman Duheyma fitnesinin yaşandığını, başladığını kendisi söylüyor. Buna inanıyor. Bu fitne diyor bir şekilde ya fikri, ya ruhi, ya ekonomik, ya siyasi, ya ahlaki, ya baskı, zulüm vesaire olarak bu asırda ümmetin hiçbir ferdinin darbelerinden bir darbeden kurtulamadığı fitnedir. Ümmetin her bir ferdi bunun darbesine mutlaka uğramıştır diyor. Bazı insanlara bu fitnenin darbesi öldürücü olur. İşte insanları saptırır, dinden çıkartır. Bazılarına uzun olur, bazıları ise hızlıca kendine gelir diyor. Ama bir şekilde ona isabettir. Sonra diyor ki ben diyor bu fitneden herhangi bir şey sebebiyle fitneye düşmüş ve sonra bundan dönmüş kimi hayırlı insanlar tanıyorum diyor. Hayırlı insanlara bile ben bu fitnenin isabet ettiğini gördüm diyor. Bakın kardeşlerim, birçok tanınmış, dünya çapında tanınmış olan alim ve davetçiler bu Duheyma fitnesinin internet olduğunu söylüyorlar. Sosyal ulaşım araçları olduğunu, işte Twitter, Facebook, Instagram gibi hadiste kastedilen bu Duheyma fitnesinin internet ve sosyal medya olduğunu söylüyorlar. Kimileri ise bu Duheyma fitnesinin Arap Baharı ile 2011'de Arap Baharı'na girilmesiyle başladığını söylüyorlar. Yani kardeşlerim, o zaman bu söylediklerimize göre biz şu anda Efendimizin bu çok dehşetli bir şekilde vasfettiği Duheyma fitnesi içerisindeyiz.